Merhabalar, harika bir kurabiye tarifim var. Helva gibi dağılıyor inanın ki.
Bugün günlerden kurabiye, yola çıkacağım. Onun için yolluk da yapıyorum aslında. Biraz poğaça tarzı kurabiye. İsmini de ben verdim. İki kaşık kurabiyesi.
iki yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, iki kaşık yoğurt, iki çay kaşığı tuz, iki yumurta, bir sarısını ayırıyorum, iki kaşık sirke, iki tatlı kaşığı toz şeker, iki kaşık nişasta verdim. Oda sıcaklığında yağın mutlaka erimeye yakın olması lazım. dört buçuk beş su bardağına yakın da un verdim. Bu kıvamda olmalı hamur. Ben patates haşlamıştım. İçine biraz çökelek ilave ettim ve maydanoz doğradım. İç harç olarak tercihim böyleydi. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz tabii ki. yüz seksen derecede kırk dakika kadar pişirdim. Fazla kurutmamanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye, mutlaka yapın. Pastanedekileri aramayacaksınız ve sık sık yapmak isteyeceksiniz. Hoşça ve dost kalın. Afiyet olsun.